Merhaba, on on altı Haziran haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta Ay sırasıyla Başak ve Terazi burçlarına geçiş yapıyor. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine bakacak olursak on Haziran iki bin yirmi dörtte Ay Plüton ile karşıt açı yapıyor olacak. Ay karşıtlık yaptığında Plüton'a iç kargaşa ve ilişki dramına neden oluyor. Duygularınız o kadar yoğunlaşabilir ki artık tepkilerinizi ve davranışlarınızı kontrol edemez hale gelebilirsiniz. Dramatik ruh hali değişimleri yaşayabilir. Bir an güçlü ve seksi hissederken sonra depresyona girebilirsiniz. on bir Haziran Mars Plüton ile kare açı yapıyor. Mars Plüton kare transiti rekabet etmek ve kazanmak için cesaret ve irade verir. Ancak başkaları veya durumlar üzerinde kontrol sahibi olmaya yönelik yoğun bir arzu, güç mücadelelerine ve e, çatışmalara yol açabilir. Mesleğinizde yükselme ve daha güçlü bir konuma e, ulaşma ihtiyacı da duyabilirsiniz. Ay Uranüs ile kare açı yapıyor olacak. Ay Uranüs kare transiti hızlı ruh hali değişimlerine ve dürtüsel tepkilere neden olabilir. Kendinizi gergin hissedebilir ve e, bağlılık veya odaklanma gerektiren herhangi bir şey için çok kez e, sabrınız olmaya e, sabrınız olabilir. E, on iki Haziran'a geldiğimizde Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Evinizde kalmak, ev işleriyle ilgilenmek, dip köşe temizlik yapmak isteyebilirsiniz. Her şeyi düzenleme e, isteğinizin artacağı, ortaya bir ürün çıkartmak ve e, hizmet sunmak için uygun bir zaman. Çalışmanın zamanı artık gelmiştir. İçinizden bir ses çalışmanın zamanı geldi der. Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Ay Mars üçgen transiti cazibe, tutku ve arzu getirir. İlk hamleyi yapmak ve liderliği ele almak için cesaret ve inisiyatif verir. Merkür Satürn ile kare açı yapıyor. Merkür Satürn kare transiti sıkı zihinsel çalışmayı destekliyor. Muhtemelen tek başınıza yapmanızın daha e, iyi, daha iyidir. Olumsuz düşünceler ve yanlış anlaşılmalar nedeniyle planlarınızı ve fikirlerinizi e, iletmek zor olacaktır. O yüzden yalnız çalışmak daha iyidir. Çalışırken veya evraklar düzenlerken ayrıntılara da dikkat edin. E, Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. Ay Jüpiter kare transiti genel bir esenlik hissi verir ve nadiren dramatik olaylarla sonuçlanır. Ancak dikkatsizliğe ve öngörü eksikliğine, kararsızlığa, değişkenliğe, savurganlığa ve e, gösterişe neden olabilir. on üç Haziran'a geldiğimizde Ay Satürn'le karşıt açı yapıyor. Ay Satürn karşıtlığı Kendinizi üzgün, sıkılmış veya yalnız hissetmenize neden olabilir. E, duygularınızı paylaşmakta zorlanmanız e, ilişkilerde mesafeye yol açabilir. E, bu iç karartıcı etkinin bilinçli farkındalığı sadece kötü bir e, ruh hali yüzünden ayrılık gibi ciddi ve e, uzun vadeli sonuçlardan kaçınmanıza yardımcı olacaktır. on dört Haziran'a geldiğimizde Ay Merkür'le kare açı yapıyor. Ayın Merkür'le karesi dar görüşlülük veya karamsarlık nedeniyle anlaşmazlık getirebilir. Kendinizi çok inatçı hissedebilir ve başkalarının ne düşündüğünü çok az önemseyebilirsiniz. Ay Uranüs ile üçgen açı yapacak. Ay Uranüs üçgen transiti çekingenliğinizi art, azaltarak duygularınızı daha açık bir şekilde ifade etmenizi sağlar. Ayrıca size daha fazla özgürlük ve bağımsızlık sağlamak için de kısıtlamaları azaltır. Ardından Ay Venüs ile kare açı yapıyor. Ay Venüs kare transiti sevgi ve şefkat yoluyla zevk alma ihtiyacınızı artırır. Kendinizi arkadaş canlısı, romantik, şehvetli ve e, duygusal hissetmelisiniz. Ancak bazen dikkatsiz, e, karamsar veya bencil olabilirsiniz. E, Güneş Merkür'le kavuşum yapıyor. Güneş'in Merkür'le kavuşumu e, düşünme, iletişim ve kısa mesafeli seyahatlerinize odaklanır. E, zihinsel e, uyanıklık, hızlı düşünme, uyum sağlama ve e, merak getirir. E, mahallenizde, ka-, e, kardeşlerinizle, okullarda ve internet üzerinden e, kişisel etkileşiminizin artmasını bekleyebilirsiniz. Ay Neptün'le karşıt açı yapıyor. Ay Neptün karşıtlığı duygusal duyarlılığınızı artırır. Böylece başkalarını yanlış anlayabilir ve duygularınız konusunda kafanız karışabilir. Diğer insanlarla ilişkilerinizde daha dikkatli olmalısınız. Çünkü muhtemelen siz yanlış bir izlenim edineceksiniz ve onlar da sizin hakkınızda yanlış bir izlenim edinebilirler. Ardından Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Evlilik ve ilişkilerde sorunları gidermenin tam zamanı. Eşinize kendinizi daha yakın hissedip onunla daha olumlu ilişkiler içine girebilirsiniz. on beş Ekim'e geldiğimizde Ay Plüton ile üçgen açı yapıyor. Ay Plüton üçgen transiti e, duygusal duyarlılığınızı ve psikolojik algınızı artırır. Olayları daha güçlü hissedeceksiniz ve yoğun duygusal e, tepkilerinizle dönüşüme uğramanız muhtemel. E, ardından Ay Jüpiter ile üçgen açı yapacak. E, Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, e, mutluluk, duygusal e, gelişim ve kendini anlama e, getirir. Duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı çok kolaylaştırır. İyi ruh haliniz ve artan popülerliğiniz bu dönemi sosyalleşmek için mükemmel bir zaman haline getirecektir. E, haftalık yorumlarım genel yorumlardır. E, ay geçişleri ya da işte gezegen hareketlerinin detaylarını e, günlük yorumlarımdan ya da bu konuda çektiğim özel videolardan takip edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni, e, yorum ve paylaşımla beni destekleyebilir. Henüz kanalıma abone olmadıysanız e, aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. E, bildirim zilini açarak da en son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz diyorum. Ve hepinize kocaman sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.